Amerika'nın dolar denilen parası Wall Street'teki Yahudi bankerlerin elindedir. Yahudi doları dünya parası yapmıştır Müslümanları aldatarak. Müslümanlardan petrol alıyor, karşılığında bir kağıt parçası olan doları veriyor. Makina vermiyor, alın teri vermiyor. Kağıt veriyor, Müslümanların petrolünü, kalayını, kauçuğunu alıyor. Yahudinin İslam alemini istimarında, bakınız şu gerçeği bütün kardeşlerime bu fırsatta duyurmayı vazife sayıyorum. Bugün bizzat Amerika'nın kendi istatistiklerinde ifade ettiği gibi Amerika hudutları dışına altı yüz milyar dolar kağıt para basılıp çıkartılıyor.